Yani genelde ana sayfada çok fazla bir değişiklik olmuyordu ama şu anda bakıyorum ki gerçekten çok güzel duruyor. Arkadaşlar bugün hep beraber Şirinler güncellemesindeki sürpriz kutuların yerlerini arayacağız. Aynı şekilde şunu da söylemek istiyorum, bu videonun yorumlarına Şirinler güncellemesini nasıl bulduğunu yazan birkaç arkadaşımızı bir sonraki videoda ekrana koyacağım. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde Şirinler güncellemesindeki sürpriz kutuların yerlerine bakalım. Birinci sürpriz kutumuzu almak için buradaki evin yanına doğru geliyoruz. Sizler isterseniz enerji içeceği veya zırh da kullanabilirsiniz. Ben süpürge kullanacağım. O zaman arkadaşlar hemen şöyle çatıya doğru çıkalım. Buraya doğru çıktıktan sonra arkadaşlar buradan da şuranın bacasına doğru çıkacağız. Buradaki bacaya çıktıktan sonra arkadaşlar hemen birinci sürpriz kutumuzu da almış olacağız. İçerisinden de bizlere bedava bir şekilde altın verdi. Hiç yoktan kesinlikle iyidir. sekiz yüz tane altınımızı da şöyle alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci kutumuzu da bu şekilde aldık. Senin içinde hep bir sürpriz kutu oluyor ama bir bakayım, deneyeyim bir. Bir deneyelim, hadi bir deneyelim. Olmadı arkadaşlar. İkinci sürpriz kutuyu almak için telefonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında kıyafet değiştirme yerine giriyoruz. Bunu almak için arkadaşlar kendimizi öncelikle şöyle bir küçük yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu anda buraya doğru geldim. Bebek olarak sizler de buraya gelirseniz buradaki küçük sürpriz kutuyu alabilirsiniz. Hemen şöyle kendisini de alalım. İçerisinden de bizlere bedava bir şekilde altın verdi. Ve iki tanesini de bu şekilde almış olduk. Kaldı geriye üç tane. Buraya doğru arkadaşlar şöyle çıkalım çıkalım çıkalım, devam edelim devam edelim. Hemen arkadaşlar şöyle devam ediyoruz ediyoruz ediyoruz. Daha sonrasında aşağı doğru atlayacağız fakat doğru zaman gerekiyor. Şöyle arkadaşlar birazcık ilerledikten sonra aşağıya doğru atlıyoruz ve gördüğünüz gibi bir başka kutumuz da hemen burada. Kendisini de arkadaşlar hemen şöyle alalım. İçerisinden de tekrardan bizlere bedava bir şekilde altın verdi. Okulun içerisine geldikten sonra arkadaşlar hemen buradan sınıfa doğru giriyoruz ve gördüğünüz gibi sürpriz kutumuz hemen buradaki arka sırada. Bu arada arkadaşlar sizlere şunu da söylemek istiyorum. Buraya arkadaşlar normal dünyada gelmeniz gerekiyor. Yani özel dünyada gelirseniz belki sizlerde kutu gözükmeyebilir. Kendimizi küçük yaptığımıza göre artık kutumuzu alabiliriz. İçerisinden de arkadaşlar bizlere diğerlerinden farklı olarak üç tane elmas verdi. Şimdi de gelelim arkadaşlar son sürpriz kutumuza. Fakat sizlere kötü bir haberim var. Buradaki sürpriz kutu arkadaşlar en azından şimdilik alınmıyor. Ben bayağı fazla bir yöntem denedim fakat alamadım. Fakat arkadaşlar sizler alırsanız bunları da kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şöyle arkadaşlar dev robotumuzun üstüne doğru gidelim. Bu arada ben sizlere son sürpriz kutunun yerini gösterirken hemen bu videonun şifresini de vermek istiyorum. Bu videomuzun şifresi arkadaşlar Şirinler. Eğer sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz kesinlikle videonun şifresini yorumlara yazmayı unutmayın. Dev robotun arkadaşlar bıyığının hemen şuradaki kısmında bulunuyor. Yani gerçekten denedim. Bayağı fazla küçük olmayı denedim. Zıplamaya çalıştım. Uçmaya çalıştım. Olmadı. Son sürpriz kutumuz da arkadaşlar buradaydı. Yani bilginiz olsun. Tüm sürpriz kutular arkadaşlar buraya kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.